Herkese selamun aleyküm. Ben Griso. Arkadaşlarım kısaca ölüm bir nefes arası, caz yapma aslanım sana da gelir sırası Griso derler. Bugün yine sıfırdan bir serimize hoş geldiniz. Biliyorum siz de seviyorsunuz benim bok bok çarlarla oynamamı. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz hani ne yapıyorduk? İşte 100 levele geldiğinizde ne item takmalısınız falandır fistandır, bunları gösteriyorduk, söylüyorduk ama bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Sıfırdan bir mage açtık. 100 levele getireceğiz. İtemlerini nasıl dizdiğimizi videolarda göstereceğiz bir seri bir halinde. Daha sonra bu hesabı haşırt sileceğiz. Oyuna ilk girdiğimizde şu yukarıda sandık var. Bu sandıktan bir günlük ödülümüzü alarak başlayalım. Başlar başlamaz buradan sarı görevi alıyorum. Lan ilk videom aklıma geldi ya, şey yapıyorduk. Ha bunları böyle mi? Oyun güzelmiş. Ha şöyle. Aa, tek atıyorum ama. <laughs> Ulan güzel günlerdi ya. Harbi güzel günlerdi de. Bir daha yaşanmayacak şeyler bunlar. O yüzden tekrarı yok. Zevkini alın. Şimdi aha ayakkabı, of. Ayakkabıyı taktık, şuradan görevimizi alarak ilerlemeye devam edelim. Sarı görevleri baştan sona kadar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Nedenini birazdan göstereceğim. Oyuna ilk girdiğinizde buraya geçiyorsunuz. Aha şu gerçek birisi mi? Bu da. Gerçek bir oyuncu mu peki? Ah lan, duygulandım. Vallahi duygulandım. Öncelikle oyuna para yatırmak gerekiyor mu? Onlardan bahsedeyim yeni başlayan arkadaşlar için. Oyuna para yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir miktar para yatırmanız şart. Hesabınızı güçlendirmek istiyorsanız eğer. Buz mermi tamam var zaten. Yani iki seviye olduk, şey diyor bize. Geliştirebilirsin diyor. Geç onu. Karakterinizin daha hızlı skill atmasını falan istiyorsanız değil tabii, bu şart. Bir yerden sonra daha hızlı map dönmek için karakterin skill bekleme sürelerini kısmanız gerekiyor. Onun için odaklı vesairede bunları düşürmeniz lazım. Bazı etkinliklerden daha iyi faydalanmak için hesabınızda yeterince undermount olması gerekiyor. Undermount çekmeniz lazım. O yüzden oyuna birazcık para yatıracaksınız. Ama çok fazla bir miktar değil. Mesela hani 300-400 TL'yi, bu uzun bir süre için bahsediyorum, hesabınızda tamamen her şeyi halledebilirsiniz. Mesela Lucky Bag çekersiniz 100 tane. Odakları, kış ürünlerini fullersiniz onlarla. Videonun ilerleyen zamanlarda zaten onların ne işe yaradığını falan göstereceğim size. Daha sonra Deluxe veya Premium alırsınız. Premium günlerinden faydalanmak için. Bunlar birazcık hesabınızda olması gereken şeyler, şart. Ama kafanızı bunlarla bulandırmayın ben sizin. Oynayın, başta girin, birazcık oynayın. Eğer oyun sizi sararsa ondan sonra düşünürsünüz onları. Çünkü onlar birazcık daha oyuna devam edecekseniz, yani oyunun ilerleyen seviyelerinde lazım olacak şeyler. Buradaki ağaçları keserek ilerlememi istiyor benden. Buradan görevlerimizi yapa yapa ilerleyelim. Sarı görevler, şunlara dokunacağız. Oyunun kırılma noktası ara dünyayı açtığımızda ve 100 levele kastığımızda başlıyor arkadaşlar. O nedenden dolayı ara dünyayı açmak için sarı görevleri yapa yapa ilerleyebilirsiniz. Ara dünyayı açmak için bütün sarı görevleri yapmanıza gerek yok ama ilerleyen zamanlarda sizin kalıcı olarak kullanacağınız bir kemer var. Azim kemeri. Bunu almak için 145 level, yani güçlü bir şekilde almak için bütün sarı görevleri bitirmiş olmanız gerekiyor. O nedenden dolayı hani oyuna başlar başlamaz direkt bütün sarı görevleri yaparak ilerleyin ki daha sonra level kastıktan veya itemlerinizi geliştirdikten sonra oyunun en başına dönüp görev yapmak zorunda kalmayın. Ve şunu da hatırlatayım, ben mesela ikinci veya üçüncü videoda 100 level olmuş bir şekilde geleceğim. Siz o kadar basit olamayacaksınız arkadaşlar. Nedeni oyunda birazcık kendinizi kastırmanız gerekiyor. Çevreniz olması gerekiyor. Bunun için de Discord'umuza bekleriz herkesi. Discord'da yardım eden arkadaşlar var. Onun dışında oyundan da yardım edecek kişileri bulabilirsiniz. Birazcık daha hızlı ilerlemek için. Belli bir yerden sonra çünkü görev yapmak için bile birazcık level almanız gerekiyor. Farm atmanız gerekiyor. Hesabınız güçsüz olunca oyundan sıkılabilirsiniz. O nedenden dolayı birazcık gruplara, oyun içindeki gruplara şu şekilde bakabiliyorsunuz. Şu an gözükmüyor ama King Chill'a geçtiğimizde gruplar gözükecek. Buradaki görevimizi bitirdik. Evet gençler, oyuna başlamayı ve oynayacak arkadaş arıyorsanız eğer Discord'umuza bekleriz. Gördüğünüz gibi ses odalarımız gayet aktif. Buralara siz de katılabilirsiniz. Bizimle beraber oynayabilirsiniz. Herkesi bekleriz. Gençler şu anda gözüken NPC'den ismi Muhafız Jimmy Kusurlu Yakut görevini alıp King Shield'daki mücevherciden bir tane kusurlu yakut satın alıyoruz. Geri getirip bu görevi teslim ettiğimizde bize bir seviye sandığı veriyor. Bu seviye sandığını oyunun ilerleyen zamanlarında çok fazla işimize yarayacak. Bunu almayı unutmayın. 20 levelden sonra alamıyorsunuz. İçinden daha hızlı level kasmak için XP kitabı vesaire atıyor. Bu detayı kaçırmayın. Evet gençler, şimdi birazcık görevlerimizi yaptıktan sonra burada yeşil görevimiz açılıyor. Bu yeşil görevi alıp yapmamız gerekiyor. Şimdi yeşil görevi aldık, bizden Hagasto ve Grotto'ya gidip görevimizi yapmamızı istiyor. Gidelim bir görevleri yapalım. Evet, oyuna girdik. Ay, sokacağım, Discord'dan bir bildirim gelip duruyor. Ne yapıyor lan bunlar? Evet gençler, şimdi görevimizi yaptık. İkinci görevi aldık. Burada da az önce düşürdüğümüz itemleri birleştirmemizi istiyor. Elimizde bu itemleri tek tek koyuyoruz. Bu arada tezgah sizde açık değilse, az önce bende de açık değildi. Levelim düşük olduğu için 12 seviye olmanız gerekiyor arkadaşlar. 12 seviyeden sonra tezgah kullanabiliyorsunuz. Gold yetmiyor. Şuradan düşürdüğümüz itemlerden tabii bunlar değerli değil. Ha, şunlar bizi kurtarır gibi. Bakalım bir. Bunları bir satalım. Ya burada gold istemesi birazcık saçma olmuş ama tabii şimdi birleştirebiliyoruz. Görevimiz tamam. Verelim görevi. Tamam dedik. Buradan bize ne verdi? Vermedi. Diğer tezgah başıyla görüştürecek şimdi. Bundan da bir görev alacaktık değil mi? Burada da bir parça vardı. Bu parçayı koyuyoruz. Kombine ettik. Görevimizi teslim ediyoruz ve görevimiz bunları da kullandığımızda açık oluyor. Şimdi bu görevi neden yaptık? Hemen şuradan bir taş alıp size göstereyim. Oyunda farm attıkça taş kasıyorsunuz arkadaşlar. Zaten oyunun belli bir yerinden sonra tek yapacağınız işlem taş kasmak olacak. Mesela 25'ten bir tane çekelim. Bu arada oradan sakın almayın. Benim yaptığım gibi ben size sadece göstermek için yapıyorum. Undermant'ı öyle şeyleri harcamayın. Geldiğimizde mesela bunu koyduk. Toz parçasına dönüştürebiliyoruz. Bu parlak toz ne işe yarıyor arkadaşlar? Mesela İtemlerimize elimizdeki silah, saldırı taşları koyacağız. Saldırı taşlarını yükseltmemizde bu toza ihtiyacımız. Taşları yükseltmek için toza ihtiyacımız var. Bu tozları da başka işimize yaramayan taşları eriterek elde ediyoruz. Yani işe yaramayan taşları toza dönüştürüyoruz. İşimize yarayan taşları level atlatıyoruz diyebilirim. Evet gençler, şimdi 50 levellik hesabımıza geçtik. 50 levellik boş bir hesap. Daha envanterleri bile açık değil. Envanterlerini de nasıl açacağını göstereceğim. Şimdi dostlarım, 50 levele nasıl kasacaksınız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Görevleri yaparak zaten 20-30 levele kadar gelebiliyorsunuz kendi başınıza kasarak. 20-30'a geliyorsunuz. Yani 50'yi bile kendi başınıza kasarsanız aslında ama yani birinde kastırırsanız daha hızlı olur. Ve dediğimiz gibi oyun 100 levelden sonra başladığı için pek de bir oralarda zaman harcamanıza gerek yok. Burada gidiyorsunuz abi, gruplar kısmından, ben şu an grubum var mı? Burada gruplar kısmından gördüğünüz gibi aşağı kadar iniyor. Bütün gruplara davet edin. Hangisi alırsa girin orada levelinizi kasın. Onun dışında eğer oradan bulamadıysanız zaten oyun içinde bulmama gibi bir imkanınızın olduğunu sanmıyorum. Hadi bulamadınız diyelim. Discord'a gelin, Discord'daki arkadaşlardan rica edin. Onlar da kasar sizi 50 levele. Neden 50'ye kasıyoruz arkadaşlar? Çünkü ara dünyayı açmak için. 50-55 levele geldiğimizde sarı görevleri full bitiriyoruz. Şeyi de size göstereceğim. 50 levellik boss'u, ara dünyayı açtığımız boss'u da size göstereceğim. Ara dünyayı açtıktan sonra da tek yapmamız gereken 100 levele kasmak ve ondan sonra oyuna birazcık da odaklanmak. Şimdi özel tekliflere geldim. Burada premium şeyi verdi bana 1 saatlik. Ben bunu bir alacağım arkadaşlar. Evet gençler, şu an pre'yi çektim. Oyuna ilk defa pre satın aldığınızda yarı fiyatını alabiliyorsunuz. Normalde 30 lira olan şeyi ben 15 liraya almış oldum. Yani normalde deluxe çekseniz sizin için daha avantajlı olur ama ben günün sonunda bu sileceğim için, günün sonunda dediğim serimiz bittiğinde sileceğim için hiç uğraşmaya, fazladan para vermek istemedim. Nasıl olsa güme gidecek zaten. Şimdi premium günü diye bir etkinliğimiz var. Bu etkinlik ayda bir geliyor. Bazen ayda bir geliyor. Bunları kaçırmayın. Bu etkinlik bayağı bir değerli. Değerli olmasının nedenini size hemen şöyle göstereyim. Videonun başında size şey demiştim. Oyundaki kemerinizi kalıcı bir kemer almanız için bütün görevleri yapmanız gerektiğini söylemiştim. Şurada gördüğünüz gibi azim kemeri var. Şu an bende 50 seviye gözüküyor. Daha yükseği yok. Levelim 50 olduğu için 100 level olsaydım 100 levellik alabiliyordum. Ama bütün sarı görevleri bitirmiş olsaydım 145 levellik alabiliyordum. Bu itemin eşsizini kullanıyoruz genelde. Yani 100 level olsa da sizi kurtarır. Ben eğer bu çarı etkinlik bitmeden 100'e atabilirsem 100 level tane almayı düşünüyorum bu çara. İlk itemi buradan halledeceksiniz. Onun dışında bu etkinlikten bu şekilde taş satın alabiliyorsunuz. Altın karşılığında. Oyun içi kastığınız altın karşılığında taş alıyorsunuz. Bunlarla daha fazla toz kasıp veya içlerinden işte hasar taşıydı, kritik taşıydı falan çıkarsa onları kendiniz de kullanabilirsiniz. Yüksek, yüksek taşlardır bunlar. Haberiniz olsun. Bizim buradan alacağımız ve yeni oyuncuların alması gereken ilk şey tecrübe cildi arkadaşlar. Şu muydu? Aynen. %500'lük tecrübe cildi. Bunları aldığınızda, yani bu kitabı bastığınızda sanırım 3-4 tanesi yeterli oluyor. Birkaç saat içinde hesabınızı 100 levele atabiliyorsunuz. Eğer bu etkinlik varken açtıysanız çarınızı kesinlikle alın bunu. Bunu almazsanız birazcık güme gidersiniz. Zor kasarsınız yüze, haberiniz olsun. Ben şimdi bundan, bu 1 saatlikmiş. Ne kadar çekebiliyoruz? Bir tane çekebiliyorum. 2 tane yeterli olur diye düşünüyorum. Olmazsa biraz daha çekerim. Hatta hiç ander harcamaya gerek yok. Doğru, Lucky Bag çekeceğiz bu hesabı ama bir tane de şundan alayım. Neden bundan aldım? 60-70 levele kadar %200'lüğü kullanırım. Daha sonra %500'lüklere geçerim. Oradan 100'e patlatırım ara dünyayı açtığımda A1'de. Onları da zaten videoda size göstereceğim. Hesabınızı 50'ye kastığınızı düşünüyorum. Bilgeliğinizde yaklaşık benimki gibi 30 seviyeye vesaire ulaştığında şuradan bilgi penceresine girelim. Buradan ben kritiğe vermiştim. Bunu sıfırlayalım. Fark etmez. Altınım olmayabilir ama şu an aynen yeterli param yok. Bunu saldırı hızına verebilirsiniz veya görevleri yaparken ölüyorsanız ki ölmezsiniz, normal modda veya zorlayıcıda yaparsınız. Öleceğinizi düşünmüyorum. Buradan hayat puanına verebilirsiniz. Bunlar şu anlık önemsiz arkadaşlar. 100 level olduğunda çarımız, ben bunları size detaylı şekilde göstereceğim. Asıl bilgelik vereceğimiz zamanlar o zamanlar olacak. Tecrübe kısmından da gördüğünüz gibi buz mermisine vermişim. Sadece 100 hasar attığım skillim birazcık daha fazla vursun, beni zorlamasın, birazcık daha kolay dönebileyim diye. Bunlara hiç mi hiç önem vermeniz gerekmiyor 100 level olana kadar. 100 level olduğumuzda zaten ne yapmanız gerektiğini de göstereceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız video like atabilir, yorumlarda bunu belli edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.